Yağışlar iyidir. Yalnız biz kışı yağış almadan geçirdik. Kar yağışı olmadı. Deyim yerinde ise toprak suya doymadı. Ülkemizin e, ciddi sorunlarından biridir kuraklık ve aşırı sıcaklık. Bunları da yaşıyoruz. Bu tür felaketler bundan sonra daha sık rastlanabilir. Yazın biz sel felaketini görebiliriz. Kışın kuraklığı görebiliriz. Niye? İklimde değişiklik oldu. Bu küresel ısınmadan dolayı ve Anadolu'nun özelliğidir. Yağışlar eroziftir. Yani hızla akar geçer. Toprağın derinliğine inmesi için mutlaka karın olması lazım ve bundan sonra da zaten karı fazla beklemiyoruz. Bize düşen ne? Bu yağmur sularını mutlaka toplamamız lazım. Şehirlerde ya da çevremizde, çünkü önümüzdeki yıllarda bu yağışlar daha da az olacak ve kuraklığı biz daha fazla hissedeceğiz. Barajlarda bugün için bir miktar su var. Fakat önümüzdeki yıllarda bunun da kesin olacağı garantisi yok. O yüzden yağmurun her damlası değerlidir. Bunu toplamamız lazım.